Doğranışını da gel.
Ha, yani doğranışı böyle.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı'na bağlı bulunan Şanlıurfa Akıllı Tarım Merkezi'ndeki seralardayız. Bu seralarımız üç bin metrekare üzerine kurulu seralar. Seralarımızın bin metrekaresinde salkım domates yetiştiriciliği yapıyoruz. iki bin metrekaresinde de Urfa biberi yetiştiriciliği yapıyoruz. Burada yetiştirilen ürünlerimizi yine Büyükşehir Belediye'mize ait sosyal tesislerde kullanıyoruz. Haftalık olarak tesislerin ihtiyacına göre buradan ürünlerin gönderimini sağlıyoruz. Aynı zamanda merkezimizde nohut ve bezelye yetiştiriciliği yapıyoruz. Yine tesislerin ihtiyacına göre nohut ve bezelyeleri e, sosyal tesislere ulaştırıyoruz. Seralarımızı eğitim serası olarak kullanıyoruz. Belli dönemlerde öğrencilerimizi, çiftçilerimizi buraya davet ederek burada e, teorik bilgiler veriyoruz. Hem de onlara uygulamalı olarak bitkilerin nasıl yetiştiğiyle ilgili e, yakından görme imkanı sağlıyoruz. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar'ın destekleriyle önümüzdeki süreçte üretim kapasitemizi arttırmayı hedefliyoruz.